Karşılaşmaya Fethiyespor başlıyor. Orta alanda bir mücadele, Mustafa kaptı. Mustafa kaleye doğru gönderdi. Selmani. Batuhan. Batuhan'ın pası. Melih. Sağ tarafa Zahit'in koşusu. Defans dikkatli o noktada. Taç. Boluspor'un baskısı var. Uzaktan bir vuruş. Kaleci Murat. Şimdi sol kanatta Melih. Melih gidiyor. Melih'in ortası. Doğan Can ve korner. Bir kez daha seyrediyoruz. Nefis paslaşmalar. Kafayla indirilen top orada. Çok iyi hareketlenmişti Melih. Geriden destek geldi. Orta ön direğe doğru şut dışarıya. Çok net bir pozisyon. Ozan. Bekletmeden orta içeri. Bomboş. Aykut sol tarafı görüyor. Berkin içeride hareketli. Şut yandan dışarıya. Gole yaklaştı. Fethiyespor bir anda kaptığı topla. Yeniden seyrediyoruz. Sol çaprazda Zahit ortasını yapıyor. Şahan kafayı vurdu. Kornere gönderdi. Bregu pasını verdi ceza sahası dışında. Uzaktan sert bir vuruş. Eray'dan top üstten dışarı gitti. İşte kaleyi cepheden gören bir nokta. Müsait pozisyon. Berkin. Berkin'in şutu yandan dışarıya. İşte kaleyi görür görmez vurdu ama istediği falsoyu veremedi. Bregu sola bıraktı. Batuhan ortasını yapıyor. Savunmadan sekti bir hata. Şimdi Eray. Zahit destek verdi. Zahit içeri çeviriyor. Orada kimse yok Boluspor'dan. Sağ kanada uzun pas. Mustafa. Mustafa'nın araya gönderdiği top büyük tehlike. Kaleci Selmani çıkıyor ve topun sahibi oluyor. Tehlike daha da büyüyecekti. İşte kaleci Selmani. Eray sağ tarafa oynadı. Zahit. Zahit'in ortası Ozan'a doğru. Ozan indirdi kafayla. Gol pozisyonu Melih. Melih'in volesi savunma. Ozan vurdu yine savunma. Eray o da mı vuracak? Hayır, sağ bıraktı. Zahit ortasını öyle bir yere yapıyor ki.
Öyle bir yere orta yapıyor ki kimse yok. Ve bu da ilk yarının son pozisyonu, son hata oluyor. İlk yarıda 0-0'lık beraberlik ama burada daha etkili olabilse Bolusporlu oyuncular 1-0'lık üstünlük diyebilirdik. İlk devreyi kapatır. İkinci yarı başlıyor. Bolusporlu oyuncuların vuruşuyla. Boluspor genelde klasik kullandığı kırmızı beyaz çizgili formasıyla sola doğru çekti topu, ceza sahasına doğru ilerlemeye çalışıyor. Savunma iyi kapandı orada. Nefis hareket. Arda vuruyor. Ve yandan dışarı gidiyor, out. Burada nefis bir kontrol, bir de çalım. Baktı kaleye. Az farkla dışarı gidiyor. İlyas yapıyor ortasını. Post maç. Sahanın en uzun, en iri futbolcusu. Zorlamadı içeriği. Halil uzaktan yerden. Kaleci Selmani. Kolay bir top Selmani için. Şimdi Bregu ceza sahasında. Bregu! Şahan vurdurmadı. Eray ayak koyuyor. Burak Hasan. Arda. Arda baktı kaleye. Arda vuruyor. Üstten dışarıya. Mustafa. Çok güzel bir pas. Yatarak müdahale post maç. Geçit vermedi. Bregu tek top oynadı. Eray Ozan'a uzun gönderiyor. Kaleci Murat çıkmakta tereddüt etti ve top ağlara gidiyor, gol! Ozan topu ağlara gönderiyor. Boluspor 1-0 öne geçiyor. Enteresan bir pozisyon. Kaleci Murat çıkıp çıkmamakta tereddüt ediyor. Ozan iyi takip etti. Top sekti. Kaleci Murat kalesini terk etmişti. O da hava topuna çıktı. Ama Ozan daha iyi yükseldi ve topu ağlara gönderdi. 58'de Boluspor 1-0 önde. Köşe vuruşunu kullanıyor. Bregu'nun ortası. Herkesi geçti. Bu taç atışında topu kaptırdı Fethiyespor. Eray ceza sahasına doğru gönderdi. Şimdi bir şut şansı. Ozan soluna çekti. Ozan vurdu, savunma.
Eray'dan uzun pas Ozan'a doğru. Kaleci Murat çıktı. Topun sahibi oldu. Zahit ortasını yaptı. Savunma karşıladı. Bu arada bir sakatlık orada. Ercan yerde kaldı. Mustafa hata sürüklemeye çalışıyor. Fethiyespor'da Mustafa. Mustafa'nın ortası Eray ve korner. Batuhan. Selmani uzaklaştırdı Ozan'a doğru. Arda. Ozan. Ozan birebir yakaladı. Ozan şut şansı arıyor. Ozan vurdu üstten dışarıya. Kendisi vurmayı tercih etti sevgili seyirciler. Karşı karşıya Ozan yatarak müdahale. Çok önemli bir fırsattı. Tehlike geçmiş değil. Ceza sahasında şık hareketler. Kalk diyor hakem. Kalk diyor hakem. Hayır diyor. Yeniden izleyeceğiz. Ensar. Burada maçın hakemi hayır diyor, penaltı yok diyor. Son 15 dakikanın içindeyiz. Boluspor 1-0 önde. Şimdi Eray. Eray Erdemcan'a doğru gol pozisyonu var. Erdemcan düştü. Erdemcan düştü. Kalecisine döndü, çok riskli. Selmani. Kalecisine bıraktı burada. Ve Selmani. Onur topu rakibe gönderdi. Ozan. Erdemcan'a doğru. Top onun uzağına düştü. Kaleci Murat. Şimdi Ozan. Ozan soldaki boşluğu gördü. Karşı karşıya pozisyon, yandan dışarıya. Ve bu da maçın son hata, son pozisyonu oldu. Boluspor Fethiyespor'u 1-0 mağlup ederek Ziraat Türkiye Kupası'nda adını 4. tura yazdırıyor.